Merhaba güzel dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hep beraber daha da çok büyüyoruz dostlarım. Hep sizin sayenizde oluyor. Siz olmasanız ben de burada yokum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun da diyorum. Beğenip yorum atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, vaktinizi ayırıyorsunuz arkadaşlar. Ben de sizin güzel yorumlar yapmaya çalışıyorum. Bu kahveyi de sizin niyetinize içtim biraz önce. İzleyene özel genel bir açılım olacak arkadaşlar. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin, kalbinizden, gönlünüzden, aklınızdan, fikrinizden ne geçtiyse tutun. Şimdi açacağım falınızı, fincanınızı da yorumlayacağım, tabağınızı da yorumlayacağım. Kanalıma abone olarak zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz sevgili dostlarım. Güzel yorumları böyle kaçırmamış olursunuz. Videoma like atmayı unutmayın dostlarım. Videomu beğenen herkese de teşekkür ediyorum. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Evet. Bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Evet. Bakalım neler çıkacak. Oo. Arkadaşlar böyle kapalı önü gelinlikli bayan görüyorum. Bunu siz de görmüşsünüzdür gösterdiğimde umarım. Bakın gelinlikli bayan önü kapalı, görüyor musunuz? Gözleri hafif hafif belli oluyor. Bu bayan evlendikten sonra çok büyük bir keyif hayatı yaşayacak yani. Net söylüyorum. Şu anda bekar bayanlara sesleniyorum. Evleniyorsunuz. Çok güzel bir hayat geçireceksiniz eşinizle. Rahat, tempolu, kafanız rahat, dert sıkıntı olmayacak, keyif. Böyle yatıyorsunuz, gelinlikli böyle çıkmışsınız arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur. Ee, ama çok net çıkmış yani, güzel çıkmış. Demek ki bahtınız, gönlünüz açık, kalbiniz temiz ki Allah da ona göre verir arkadaşlar inşallah. Ben burada net görüyorum ama kalbiniz çok temiz ve önünüzde çok açık. Onu söyleyeyim size. Biri size yem atmaya çalışacak dostlarım. Bu da ya iş ortamında ya arkadaş çevrenizde. Biri size yem atmaya çalışıyor. Eğer o yemi yerse diyor, bu mahvolacak, hayatı bitecek diyor. Yemezse diyor bizim hayatımız bitecek diyor. Böyle bir çirkef biri yani bu. Bu bayan da olabilir. Bu erkek de olabilir dostlarım. Bunlara sakın ha sakın taviz vermeyin. Hayatı çöp olmuş zaten bunların. Biri size zarf atıyorsa, yem atıyorsa ufacık bir şey mi hissettiniz hemen. Oradan ayrılın arkadaşlar. Taviz vermeyin. Onu net söyleyeyim size. Burada çıkmış çünkü.
Biri size bir iş teklifinde bulunacak. Biraz zor mu iş diyeyim, uzak mı diyeyim, ağır mı diyeyim, değerlendireceksiniz onu. Çünkü e, riskli bir karar bu. Ya evimden uzaklaşacağım, ya ağır bir iş yapacağım, ya çok yorulacağım, ya parasız kalacağım. Bunlardan biri yani. İyi düşünün, iyi taşının, iyi değerlendirin derim dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Böyle bir teklif var yani. Pis bir lağım faresi çıkmış arkadaşlar. Bu da bir erkek. Yani bir erkek sizi kandırmaya çalışıyor. Pis lağım fareli çıkmış. Net yani söylüyorum. Burada çıkmış. Lağımından çıkmış size doğru geliyor. Çok pis bir erkek var burada yani, net söylüyorum. Siz çok dikkatlisiniz, ciddisiniz arkadaşlar. Bunu bile bile size zarf atmaya çalışan biri var. Buna rağmen yani. Bu da eğitim ve kariyerinizle alakalı. Çok dikkatli olun. Biri ortalığı karıştırabilir dostlarım. Hayatınızı bozabilir. Bir işe girişeceksiniz. Hepsi boşa gidecek arkadaşlar. Çünkü yakın bir dostunuza bunları anlatacaksınız. O da sizin işinizi karıştıracak ve işinizi bozacak. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada bir erkek var. Bir bayanı aramaya çalışıyor ama korkuyor. O bayan ona kızar. Ona bağırır, çağırır. Ağzına gelemeyecek laflar söyler diye korkuyor. Onu net söyleyeyim artık. Bayanlar bir erkeği çok korkutmuşsunuz ya da erkekler bir kadın sizi çok korkutmuş. Onu söyleyeyim artık ne yaptıysanız. Böyle bir şey var, bir ikilemde kalıyorsunuz. Bence arayın. Arayın. Ne derse duruma göre, nabza göre şerbet verirsiniz. Baktınız bağırıyor, çağırıyor, bir daha da aramazsınız. Ama bence arayın, öyle elinizde tutmayın o telefonu derim. Bakın burada sandal var. Sandalda iki kişi oturuyor. Bunlar kürek çeke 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 ev sahibi olacaklar. Bunları evli bayan ve evli erkeklere sesleniyorum. Eşinizle beraber çalışıp çabalayıp gıdım gıdım biriktire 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 tırnaklarınıza kazıya kazıya ev sahibi oluyorsunuz eninde sonunda. Hiç merak etmeyin. Ama şöyle söyleyeyim, akrabalarınızdan çok çekiyorsunuz, onu görebiliyorum. Onlara taviz vermeyin. Bırakın onlar gezsin, tozsun, hava atsın, resim çeksin, size göndersin, sosyal medyada paylaşsın. Hiç. Belki onlar kiracıdır ama sonuçta siz ev sahibi olacaksınız. Bir hedefiniz var. Bunu gerçekleştirin. Böyle şunlara bunlara hiç takılmayın dostlarım. Burada bir araba var. Sürekli bu araba bozuluyor. İte kaka ite kaka gidiyor yani. Biraz ım, eski bir araba. Şöyle söyleyeyim, o arabayı satıp üzerine biraz daha biriktirip yeni bir araba alacaksınız. Daha iyi, böyle daha sağlam. Sizi yolda bırakmayacak. Daha düzgün bir araba alacaksınız. Burada çıkmış dostlarım.
Oo, burada bir anahtar var. Bayanlar, erkekler. Yani bu hedefiniz ya da anahtarınız neyse o anahtarı alıyorsunuz. O haberi vereyim size. Yani kimsenin yapamadığı siz yapacaksınız. Birisi destek olacak para konusunda. Siz de o anahtarı alacaksınız. Burada çıkmış anahtar. Bakın burada kuş tüyü var. Bu kuş tüyü evinize kadar giriyor ve size o sürprizi veriyor. Kuş tüyü gibi, kuş gibi böyle rahat rahat uçacağınız bir haberiniz var. Kuş gibi olacaksınız yani üzerinizdeki o yük, o sorumluluk gidecek. Artık kuş gibi olacaksınız dostlarım. Bu haberi vereyim size. Hmm. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, geçmişte birini kendinizden çok uzaklaştırmışsınız. O devri kapatmışsınız. O sayfayı kapatmışsınız. Ama bu şimşekler tekrardan çakacak kalbinize, biliyor musunuz? Çünkü neden? O insan tekrar karşınıza çıkacak sizin. O şimşekler tekrardan yanacak, tekrardan çarpacak. Kalbiniz küt küt atacak yani. Uzaklaştırdığınız insanla tekrardan birbirinize aşık oluyorsunuz. Böyle de bir bomba haberi vereyim yani size dostlarım. Birinin kavgasına büyük bir şekilde, gözle görülür bir şekilde arkadaşlar şahit oluyorsunuz. Diyorsunuz hiç beklenmedik, bu iki insan nasıl bu şekilde kavga eder, yani şokum ben. Böyle bir muhabbete şahit oluyorsunuz dostlarım. Biri var, ya bu e, bayan ya bu erkek. Hep diyorsunuz ya bu çocuksu tavırları ne zaman gidecek, bu insan ne zaman olgunlaşacak da biz ciddi konular konuşacağız. Hep saçma sapan şeyler, havadan sudan. İlişkisi olanlar artık olgunlaşmasını istiyorsunuz karşı tarafın. Ve ciddi şeyler konuşulmasını istiyorsunuz. Çünkü konuşmadığı için de artık o insana inanmamak hale gelmişsiniz. İnanmıyorsunuz son zamanlarda. Bence bu konuyu oturun, bence konuşun derim dostlarım. İnanmaya inanmaya bu sefer şüpheler kafanıza çok birikir. Bu sefer siz yorulursunuz, o değil. Aradan uzun yıllar geçmiş, uzun yıllar geçmiş arkadaşlar. Yapmak istediğiniz bir şeyi, o büyük bir şeyi şimdi gerçekleştireceksiniz. Hedefinizde, hayalinizde o var. Geçmişten beri yapmak istediğiniz şeyi gerçekleştiriyorsunuz dostlarım. Bir yurt dışı planınız var. Bunu gerçekleştireceksiniz. Aileniz sanırım izin vermiyor ama yine de e, gitme kararı alıyorsunuz galiba.
Fırtına öncesi sessizlik var dostlarım. Biri şu anda sessiz kalıyor. Sessiz kalıyor ama o fırtına patlayacak. O fırtına patlayacak. Onu net söyleyeyim size. Oo, burada üç tane gelincik çıkmış peş peşe. bir, iki, üç. üç tane gelinciğiniz var. Yani üç tane e, güzel haberiniz çıkmış dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Biri bir ortamda çok bir açık verecek arkadaşlar. Patlak verecek yani. O kişiye bir şey demişsiniz. Ağzı sıkıdır diye siz zaten konuşmuşsunuz. Ama o ortamda, denilmeyecek ortamda patlak veriyor ve o şeyi söylüyor. O yüzden kimseye güvenip de hiçbir şeyinizi açmayın dostlarım. Bakın bir anda ağzından çıkabiliyor yani, öyle söyleyeyim size. Biriyle arkadaşlar aniden bir kavga edeceksiniz ve küsüp ayrılacaksınız. İlişkisi olanlar. Bir şeye patlak veriyor ve küsüyorsunuz, ayrılıyorsunuz. Ve ani bir kararla ayrılacaksınız. Bu ayrılık ama kısa sürecek. Ama artık kimin ne olduğunu da anlayacak sanırım. Bazı şeyler kafanıza dank edecek. Barışırken eğer bunlardan düzelmezseniz barışmayacağım diyeceksiniz. Böyle de bir şart koşacaksınız. Onu da net söyleyeyim size. Bir toplantıya katılacaksınız arkadaşlar. İş ortamı, sosyal çevre ya da bir gruba mı katıldınız? Orada çok güzel konular konuşulacak. Çeşitli konular böyle. Orada yavaş yavaş arkadaşlar sarıp sarmalayacaksınız. Böyle bayağı böyle arkadaş canlısı olacaksınız. Arkadaşınız, dostlarınız çoğalacak. Sosyal çevreye atın kendinizi. Yani bir arkadaş çevreniz olsun gerçekten. Ve burada çok güzel konular konuşulacak ve size yarayacak şeyler. Onu söyleyeyim size. Burada saf, temiz kalpli bir bayan var. Ama bu kadını biçmeye çalışıyorlar, çalmaya çalışıyorlar dostlarım. Arkasından iş çeviriyorlar. Onu söyleyeyim. Bu saf bayanı siz tanıyorsunuz. Ona ufak bir destek olursanız sevinirim. Yakınınızdan biri bu. Bakın burada bir kadın var. Beni izleyen izleyicilerim. Elinizi atmışsınız, yukarıdan kendinize bir şey çekiyorsunuz aşağı doğru. Yani hedefleriniz yukarıda, aşağı kendinize çekmeye çalışıyorsunuz. Hedeflerinize ulaşmanıza az bir zaman dilimi kalmış. Onu söyleyeyim. İki tane yaprak çıkıyor hayatınızda. Arkadaşlar, iki tane yaprak varmış. Ama şimdi hayatınızdan bu iki yaprak teker teker çıkıyor. Çünkü durması artık zarar. Durduğu için ben artık çıkartacağım diyorsun. Sizi yoruyor çünkü bu yapraklar.
Bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Orada birisi nasıl diyeyim böyle tavırlar sergileyecek. Değişmiş biri bu. Yani bu insan böyle bir laf söz beklemezsiniz, hareket beklemezsiniz. Size karşı tavırları değişecek bir insan var sonradan. Ve bunları göreceksiniz zaten. Burada on yedi on sekiz yaşında böyle tam böyle reşit olacak bir bayan var. Ama bu bayan hiç yerinde durmuyor. Gerçekten bu kız çocuk diyorum yani hiç yerinde durmuyor. Tam ergenlik çağı, olgunlaşma çağı. Bunun yanında olun derim. Gerçekten e, bayağı böyle kaybolacak gibi ortadan. Öyle söyleyeyim size. dört ya da beş gün sonra arkadaşlar bir geriye dönüp bakacaksınız ben ne yapmışım diye. Sanırım bir hata yapacaksınız. dört beş gün sonra kafanız dank edecek. Gelip döneceksiniz ben ne yaptım diye. Böyle bir kendinize bir kızma olacak son zamanlarda. Birine kural koyacaksınız arkadaşlar. Eğer o kuralı yaparsa devam, yapmazsa tamam. Bitiriyorsunuz. Birine kural koyuyorsunuz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, evde her gün yemek pişiyor. Yine de bu yemeği beğenmeyen kardeşleriniz var galiba. Evde yemek sıkıntısı yaşanılıyor. O diyor ben bunu yemem. O diyor sen şunu yemem. O yemeği tabii ki bulamayanlar da var. Yemiyorsan kalk git o zaman, aç kal. Bugün aç yat. Böyle onu kızdıracaksınız ki o da artık ne bulduysa yiyecek yani. Şu an kolay mı geçinmek arkadaşlar? Ne bulduysak yiyeceğiz yani. Bu konuda taviz vermeyin. Evde kim olursa olsun. Haddini bilecek yani. Biri sizi güzel anlamda takip ediyor. Aşk anlamında. O kadar çok sizden etkilenmiş ki. Yani bilmiyorum artık nerede gördü. Ama e, biri sizden etkilenmiş ve adım adım böyle küçük küçük bir şeylerle takip ediyor sizi. Onu söyleyeyim size. Evli olan bayan ve erkeklere sesleniyorum. Eşiniz size romantik bir yemek hazırlayacak. Ya evde ya dışarıda böyle bir sürprizi var. Eşiniz size güzel bir yemek sürprizi var. Onu net söyleyeyim size, yakın zamanda hem de. Gecikmiş bir işiniz var arkadaşlar. Bunun haberi geliyor, hızlanıyor yani. Gecikmiş. Sanırım birkaç yere böyle haber salacaksınız. O işiniz hızlanacak. Az kalmış. İşle alakalı arkadaşlar bir gelişme var. Onu söyleyeyim. İşle ilgili bir haber alacaksınız. Çok yormuşsunuz kendinizi. Koştur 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 koştur. Ama hazır bir iş gelecek gibi geldi bana. Umarım hayırlısı olur sizin için.
Burada bıyıklı, sakallı, kirli sakallı, yoğun sakalı olan bir esmer bir erkekle tanışacaksınız bayanlar. Ya tanıyorsunuz ya tanışacaksınız. Onu net söyleyeyim size. Esmer, kirli sakallı, bıyıklı. üç gün, üç hafta, üç ay içerisinde bu kişiyle tanışıyorsunuz dostlarım. Son zamanda sinirleriniz yıpranmış. Gerçekten bu kadar niye kendinizi üzüyorsunuz arkadaşlar? Böyle hatta elinizi böyle açmış yüzünüze kapatıyorsunuz. Sinirden böyle kendinizi sıkıyorsunuz. Bu kadar çok kendinizi yıpratıp bunaltmayın. Gerçekten sağlık çok önemli. Daralır, bunalırsınız. Yani bir yerleriniz sıkışır. Nefes alamazsınız. Yani bu psikolojiden çıkın. Bir rahat nefes alın derim. Biri size hücum yapmaya çalışıyor. Bu da sert bir insan bu. Hücum yapayım da diyor, bunun altından kalkamasın diyor. Hücum şeklinde birisi gelmeye çalışıyor, onu söyleyeyim size. Biriyle bir yarışa mı, bir şeye mi ne gireceksiniz arkadaşlar? O kişi elenecek, siz kazanacaksınız. Çalışan kazanır. Öyle söyleyeyim size. Bakın burada bir, sıfır, sıfır rakamı var. yüz. Sanırım arkadaşlar yüz milyara yakın bir para muhabbeti geçecek evde. Bir şey mi alacaksınız ya da yarısı biriktirdiğiniz çekip mi alacaksınız? Bir arsa mı, dükkan mı, araba mı var? Ama bir yüz milyarla ilgili bir şey var. Onu söyleyeyim size, bir gerçekleşecek bir şey. Bakalım tabakta bugün neler çıkacak bugünkü falınızda. Tabağınıza da bakacağım. Evet. Üç dilek mi dilediniz? Biri oluyor, iki yavaş yavaş oluyor, üçü şu anda olmayacak. Onun daha vakti, daha zamanı var. Onu söyleyeyim. Kalbi kırık bir kadın görüyorum. Aileden bir bayanın kalbini kırdınız mı? Son zamanlarda bence onun gidin gönlünü alın derim. Çok üzülmüş. Burada gözü yaşlı bir adam var. Bu da ya babanız ya dedeniz. Bir sıkıntısı var ama kimseye söyleyemiyor. Gözü bayağı böyle bir yaşlı çıkmış. Böyle sular gibi akıyor yani, öyle söyleyeyim. Onun yanında olun derim dostlarım. Bakın burada bir de altı R rakamı var. altı gün sonra R harfi biriyle tanışacaksınız. Burada on iki rakam var. on iki gün sonra arkadaşlar otuz otuz beş yaşlarında bir kadınla tanışıyorsunuz. Bu işle ilgili bir muhabbet dönecek. Onu söyleyeyim size.
Arkadaşlar burada boş boğaz bir arkadaşınız var. Yani siz onun boş boğaz olduğunu bilmenize rağmen bir şeyler anlatıyorsunuz. Bence anlatmayın arkadaşlar. Yani tamam güveniyor olabilirsiniz ama boş boğaz olduğunu bildiğiniz halde anlatmayın derim. O elleri kolları sıvıyorsunuz. Bir telaş var evin içinde. Evin içerisinde kardeşlerinizden ya da sizden biri bir isteme, bir nişan, söz muhabbeti var arkadaşlar. Kolları sıvayıp hep beraber bir şeye girişiyorsunuz. Size sürekli selam veren biri var. Artık aynı mahallede mi oturuyorsunuz? Selam veriyor. Selam vermeden geçmeyen komşu aynı bina olur. Ee, sanırım bir kıvılcım geldi gibi bana. Öyle söyleyeyim size. Bakın burada bir erkek arkadaşlar, bir bayan karşılıklı ayakta duruyorlar. Kadın erkeğin böyle boğazını tutmuş. Sen bana bunu nasıl yaparsın? Hesap soruyor. Kadın erkeğe hesap soracak. Onu ne söyleyeyim? Belki de bu sizsiniz. Bir para kalacak aileden. Bunu kardeşler arasında bölüştüreceksiniz. Ama bir kardeş sanırım bir sıkıntı çıkartacak. Onu söyleyeyim size. Böyle arkadaşlar işe gidip gelmekten yoruldunuz mu? Otobüse binmekten, arabalara binmekten. Bayağı böyle bir yol yoruyor galiba. Belki de iş yormuyor. O kadar yol yoruyor yani. Öyle söyleyeyim. Otobüsler de kolay değil. Kalabalık oluyor bu virüs varken. İnsan ister istemez tabii ki yoruluyor, korkuyor. Bir çılgınlık yapacaksınız. Diyeceksiniz ben bir çılgınlık yapıyorum. Ne olursa olsun. Ama güzel bitecek sonu. Kötü bitmeyecek. Büyük bir çılgınlık yapıyorsunuz. Hmm. Şöyle söyleyeyim. Birinin üzerini tamamen çiziyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu kişi bayağı şımarmış. Çiziyorsunuz, bitiriyorsunuz çünkü bu insan sizi zehirlemeye çalışıyor laflarıyla, sözleriyle. Buna taviz vermeyin. Zehirli bir arkadaşınız var. Şöyle söyleyeyim, birine katlanmaktan çok yorulmuşsunuz. Ona ilgi göstermekten, katlanmaktan o kadar çok yorulmuşsunuz ki. Zahmet edip de kalkıp bir şey yapmıyor. Bir, ipin, bir ipin ucundan tutan biri değil. Siz de artık buna katlanmayacaksınız. Tamam, bir ipucundan tutma, yardım etme ama git gözüme gözükme. Böyle birini çıkarıyorsunuz. Değmez çünkü. Bir şey satacaksınız arkadaşlar. Ya ev olur, araba olur, dükkan olur, arsa olur, evde eşya olur. Bir şeyi satıp onu nakde çeviriyorsunuz. Sonra gidip farklı bir şey alacaksınız. Bir satış alım satım muhabbeti var. Onu öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. O kadar emek verdim. Beğenmeden çıkmayın ama onu söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.